Arda Turan kimdir? Galatasaray altyapısından yetişmiş ve Galatasaray futbol takımının kaptanlığını yapmış, La Liga ekiplerinden Atletico Madrid'de ve Barcelona'da forma giyen A Milli orta saha oyuncusu, Arda Turan, 30 Ocak 1987 yılında, Bayrampaşa, İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Edirne'lidir. Annesi Yüksel Turan, babası Adnan Turan, kardeşi Okan Turan'dır. Şehremini Lisesi'nden mezun olmuştur. İstanbul Üniversitesi Spor Akademisi'nde hala öğrenci durumundadır. Futbol ile genç yaşta tanışan Turan, 12 yaşındayken Galatasaray'ın altyapısında forma giymeye başladı. Galatasaray'ın PAF takımında 4 yıl boyunca forma giyen futbolcu, Türkiye Milli Takımı ile de genç yaşta tanıştı. 2002 yılında, 16 yaş altı milli takım gençler kadrosunda kendisine yer buldu ve 2006 yılında Türkiye A Milli Takımı'nın kadrosuna girene kadar gençler takımında oynadığı toplam 79 maçta 15 gol atmayı başardı. Galatasaray PAF takımında 4 yıl aralıksız forma giydikten sonra, 2004 ila 2005 sezonu sırasında takımın ana kadrosuna alındı, fakat tecrübe eksikliği yüzünden kendisine çok fazla şans tanınamadı. Tecrübe kazanması için 2005 ila 2006 sezonunda Manisaspor'a kiralanan Turan, burada gösterdiği performans ile Eric Gerets'in dikkatini çekmeyi başardı ve de sonraki sezon için Galatasaray'a geri döndü. 2006 ila 2007 sezonuna hızlı başlayan genç oyuncu, UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçında FK Mlada Boleslav'a 2 gol atarak adını duyurdu. Bu sezonda oynadığı 31 lig maçında toplam 5 gol attı. 2007 ila 2008 sezonuna zayıf bir başlangıç yapsa da, sezonun özellikle ikinci yarısında sergilediği yüksek performans ile dikkat çekti. Ligdeki başarılı sonucunda, Avrupa'nın büyük takımlarından Newcastle United tarafından kendisine getirilen transfer teklifi ise, Galatasaray tarafından kabul edilmedi. Bu sezonda oynadığı 30 maçta toplam 7 gol atma imkanı buldu. 2008 ila 2009 sezonunda kariyerindeki ilk hat-trick'ini Sivasspor'a karşı kaydeden Turan, UEFA Kupası'nda Bordeaux'a attığı 2 golle takımının en iyi oyuncularından birisi olduğunu kanıtladı. Bu sezonda oynadığı 29 maçta toplam 7 gol ve 9 asist kaydeden başarılı orta saha oyuncusu, 10 Temmuz 2009 tarihinde Galatasaray'ın kaptanlığına getirildi ve kulübün tarihindeki en genç kaptan olarak tarihe geçti. Arda Turan Galatasaray'da efsane oyuncular Metin Oktay, Tanju Çolak, Gheorghe Hagi gibi 10 numaralı formayı giymiştir. Milli takım ile 16 yaş altı kadrodan başlayarak uzun bir ilişkisi olan Arda Turan, Türkiye A Milli Futbol Takımı ile beraber ilk defa, 2008 yılında sahaya çıktı.
25 Mayıs 2008 tarihindeki Türkiye-Uruguay maçında ilk resmi golünü atan Turan, 11 Haziran 2008 tarihinde oynanan İsviçre-Türkiye maçında attığı son dakika golü ile maçın adamı seçildi. A milli takım ile beraber sahaya çıktığı 34 maçta toplam 5 gol kaydetti. 2011 Ağustos ayında Atletico Madrid'de 4 yıllık sözleşme imzalamıştır. Galatasaray bu transferden 12 milyon euro bonservis bedeli almıştır. Sözleşmede, Atletico Madrid, UEFA Avrupa Ligi'ne kalırsa 500 bin, Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa 1 milyon euro ekstra ödeme yapacaktır, maddesi de yer almaktadır. Temmuz 2008'de Arda, İspanyol dergi Don Balon tarafından, dünyanın en iyi 100 genç oyuncusu listesinde 8. sıraya uygun görüldü. Arda Turan, yardıma muhtaç çocuklara ve vakıflara, özellikle Türkiye Böbrek Vakfı ve Lösemili Çocuklar Vakfı, LÖSEV, organizasyonlarında sık sık yer almaktadır. 2009 yılından bu yana sinema ve televizyon dünyasının tanınmış isimlerinden Sinem Kobal ile birlikte olan Arda Turan 2012 yılının Ocak ayında nişanlanmıştır. 2013 yılının sonlarında ayrıldılar. 2012 yılında oyuncu ve model Paris Hilton ile birlikte bir giyim firması reklamında oynamıştır. Porsche Carrera S4 marka arabası var ve bu arabayı futbolcu Emre Belözoğlu'ndan aldı. 7 Temmuz 2015 tarihinde 34 milyon euro, 7 milyon başarı bonusları dahil, bonservis bedeli karşılığında İspanyol takımı Barcelona'ya 5 yıllığına transfer oldu. Rüştü Reçber'den sonra Barcelona forması giyecek ikinci Türk futbolcu oldu. 2016 yılında İstanbul'un Şişli ilçesinde bir restoran açtı. 3 milyon lira harcanarak açılan ve müşteri çekemediği için sürekli zarar eden 150 kişilik Arşiv adlı restoranı, bir alıcı da çıkmadığı için devir yerine Şubat 2019 tarihinde tamamen kapatılmıştır. 13 Ocak 2018 tarihinde Barcelona'dan Medipol Başakşehir Spor Kulübü'ne 2,5 yıllığına kiralık olarak geldi. Arda Turan, 11 Mart 2018 tarihinde Aslıhan Doğan ile İstanbul'da evlendi. Çiftin nikah şahidi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. 25 Ekim 2018 tarihinde Hamza Arda adını verdikleri bir oğlu oldu. 4 Mayıs 2018 tarihinde yapılan Medipol Başakşehir Demir Grup Sivasspor maçında yardımcı hakem Erdinç Sezertam'a fiziki müdahalesinin yanı sıra hakem Yaşar Kemal Uğurlu'ya da hakaretler etmesi nedeniyle Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu 10 Mayıs 2018 tarihli toplantısında aldığı karar neticesinde Arda Turan'a müsabaka hakemine yönelik saldırısı nedeniyle 10 resmi maç, müsabaka hakemine yönelik hakareti nedeniyle 3 maç, İhraç sonrası müsabaka hakemine yönelik tehdidi nedeniyle 3 maç, toplamda 16 maçtan men cezası verildi. Tahkim Kurulu, 24 Mayıs 2018 tarihinde Arda Turan'a verilen 16 maçlık cezayı 10 maça düşürdü.
4 Ocak 2020 tarihinde Arda Turan, kendi isteği ile Başakşehir Kulübü'yle olan sözleşmesini feshetti. Böylece Arda Turan Barcelona'ya geri dönmüş oldu. 30 Haziran 2020 itibarıyla Arda Turan, bonservisini aldı ve Barcelona'dan ayrıldı. 5 Ağustos 2020 tarihinde Galatasaray Spor Kulübü'ne 1+1 yıllık sözleşme ile geri döndü. 6 Temmuz 2021'de sözleşmesini bir yıl daha uzattı. Arda Turan, 12 Eylül 2022'de sosyal medya hesabı üzerinden kramponlarını astığını paylaşarak aktif futboldan ayrıldı. Arda Turan, 14 Nisan 2023 tarihinde İstanbul'da 1. Ligde olan Eyüpspor'un teknik direktörü olarak göreve başladı.